Merhabalar, ben İsa. Bugün rehber videomuzun arasına bir video ekleyerek ilerliyor olacağız. Önceki zaten rehber videomuzu izlemediyseniz ne olduğuna dair de kartlardan yardımcı olacağım. Bugün önceki videolarımızı da bahsettiğimiz gibi araya rehber videoları ekledik. Bu videoların devamı gelecek bu arada. İlk dilimleme programımız X-Desktop'tı. Sonrasında Bambu Lab, Creality için gelecek. Bir de ayrıyeten tarayıcı uygulaması için gelecek Creality'nin. Bunları sırayla yüklüyor olacağım. Elimden geldiğince size rehber anlatım, kendi bildiklerimi veya eksiklerimi de siz görüyorsanız onları da siz tamamlayabilirsiniz baktığınız zaman. Bu videonun amacı da şu. Biz biliyorsunuz bir şirket açtık. Bu şirketi geliştiriyoruz ve bunu yaparken de beraber yapıyoruz. Ben bunu yaparken de rehber videolarıyla birlikte sizlere aslında baktığınız zaman ne yapıyorum? Kendi aldığım, kendi öğrendiğim bilgileri sizlere aktarıyorum. Ama bu noktada rehber videoları haricinde de şirketle ilgili yaşadığım sorunlar ya da işte örnek veriyorum müşteriye ulaşma gibi durumları da tane tane aktarıyor olacağım. Çünkü birinci elden her şeyi birebir de takip edebilmeniz amacımız. <clears throat> Rehber videoları geldi güzel. İlk başta da güzel videolarla kendimizi ne yaptığı ile ilgili bahsetmiştik. Buradaki videomuzun amacı da şu olacak. Bizim müşteriye ulaşma kanallarımız veya müşteriye ulaşırken müşteriye vereceğimiz güven aslına bakarsanız esas amaçlarımız bunlar olacak. Bunlar nerelerden geçiyor? Bunlar müşteriye ulaşma süreci olarak nitelendirebiliriz. Birkaç tane farklı dala ayırabiliriz baktığınız zaman ama en başında şunu söyleyebilirim. Birincisi tanınırlığımızı arttırmamız gerekiyor. Bunu yapabilmek için de elimizden geldiğince farklı sosyal medya mecralarına da dönüş yapabiliriz. TikTok, Instagram, işte Trendyol, hepsi buradan da yükleme yapıyorsanız ekstradan da reklamlar verebiliyorsunuz bu arada, kendiniz bilginiz olsun. Ama buradaki önceliğimiz şu. Mesela biz Trendyol'dan, Hepsiburada'dan satış yapıyoruz ama haricinde Instagram'dan satış yapmak istiyoruz, TikTok üzerinden satış yapmak istiyoruz veya farklı bir sosyal medyadan da satış yapmak istiyoruz. Bunları yaparken nelere dikkat etmeliyiz? Asıl amacımız bu. Instagram'ımızı açtık. Bizim bir Instagram hesabımız vardı daha öncesinde kullandığımız, satışlarımızı yaptığımız ama bir ufak talihsizlik sonucu hesaba erişimimiz şu anda yok. Başkası girip şifresini değiştirip kendi mail, telefon numarasını koyduğundan kaynaklı tekrardan erişim sağlayamıyoruz maalesef. Yenisini açıp oradan devam ediyoruz. Onu da zaten YouTube linkini ekledim diye biliyorum profilimde. Haricinde bu videonun da altına ekliyor olurum. Bizim açtığımız Instagram'da gönderilerimizin ne kadar çok olduğu önemli. Şimdi ben 4 tane, 3 tane, 2 tane ürün videosu çekip ya da işte timelapse videosu çekip bunları atmam güzel bir şey. Ama içerik azsa sizi Instagram veya TikTok biraz bir tık iki tık daha geride tutuyor. Nedeni şu: diğer insanların 100-200 tane videosu olduğu için orada sizi biraz daha sıralamanın altına atıyor. Bilginiz olsun. Bundan dolayı önceliğimiz Instagram'da videolarımızı, fotoğraflarımızı, içeriklerimizi çoğaltmamız gerekiyor.
Bizim şu anda 3 tane var. Bu videoyu çektiğim zaman 4, 5, 6, 7, 8, 10 diye gidecek bunlar. Mecburuz çünkü ne kadar çok ürün yüklüyorsak o kadar bizim için iyi. Bu arada günlük video limitiniz 2 olabilir, 1 olabilir ama her gün oraya bir şeyler yüklemeye çalışın. Çünkü ne kadar çok aktifseniz orada sizi ön sıralara çıkarma olasılığı artıyor. 1. Müşteriye ulaşıyoruz buradan. İzleyen bir kişi elbette bunu nasıl alırım sorusu da bir kafasında canlanıyor, uyanıyor, aydınlanıyor diyebilirim. Neden? Mesela örnek veriyorum. Figür. Figür ne olabilir bizim için? Bir kılıç figürü olabilir, bir süper kahraman figürü olabilir gibi. Bunu yüklüyorsunuz. Nasıl yapıldığı gözüküyor. Ürün altında şöyle bir şey görebilirsiniz. Ben bu ürüne nasıl ulaşabilirim veya ben bu ürünü nereden satın alabilirim, temin edebilirim. Bu yorum geldiği anda sizin Instagram'ınızda bazı eksiklikler var demektir. Bunlar ne olabilir? Birincisi site. Siteden kastım da Instagram'ın Shopier hesabından bahsetmiyorum. Sizin kendinize ait bir markanızın bulunduğu site olabilir. Bu site güven kazanmak açısından da güzeldir. Çünkü insanlar sizin siteniz olduğu zaman size güven puanını bir tık daha arttırmış oluyorsunuz. Bilginiz olsun. İkincisi Instagram Shopier. Yani burada sizin o videoyu attığınız ürünün Shopier sayfasına ve kendi internet siteniz üzerine de eklemeniz gerekiyor ki insanlar oradan ürününüze ulaşıp oradan alabilsin. Ürün haricinde de şunları söyleyebilirim. Biz içeriği yükledik. İçerikle ilgili ne kadar fazla etiketlenmeden bahsetmiyorum. Düzgün bir açıklamanız olursa sizi bir iki tık daha ileriye atıyor. Bu nedir? Bu ne olabilir? 3D yazıcı için ürünler, figürler, 3D yazıcı ile ilgili baktığınız zaman insanların Google üzerinde, Instagram üzerinde en çok arattığı şeyler bulmanız lazım. Bunlar keywords diyorlar. Siteleri var zaten. Oradan girip farklı farklı siteler üzerinden de açıp bakabiliyorsunuz. Bunlara girip şu anda ülkede, dünyada ne kadar çok hangi kelimeler 3D yazıcı üzerine aranıyorsa onları etiketleyip ya da açıklamalar bölümüne eklediğiniz zaman sizin videolarınızda bir iki tık daha zaten yukarılara çıkmış oluyor bu arada. Bilginiz olsun. Sonrasında biz ürünleri koyduk. Instagram'ımıza da koyduk ama baktığınız zaman buradan bize 4 müşteri geldi ama bize 4 müşteri yeterli olmadığı noktalar olacak. Örnek veriyorum 4 müşterinin 2 tanesi toplu sipariş verdi. 10 tane birinden 5 tane birinden gibi düşünün. Ama diğer ikisi kendileri için bir adet alım yaptıkları zaman bizim için yeterli bir gelir sağlamamış oluyor. Bu gelirlerimizi yükseltebilmemiz için de olabildiğince Instagram'dan, işte TikTok'tan, işte hepsi buradan gibi farklı sepetlere yönlenmemiz lazım. Yani baktığınız zaman benim bir tane nedir onun adı, internet sitem var ama bu internet sitem üzerinden haricinde ya da kendi bir tane şirketim var ama bu şirket üzerinden sadece bir yerden değil de olabildiğince çok dağılarak yapmam lazım. Nedeni de şu: Burada 10 müşteriye değdiğim bir nokta olabilir. Diğer tarafta 5 müşteriye değdiğim bir nokta olabilir. Bundan kaynaklı da olabildiğince çok sağa sola toparlayıp ürünleri koyup farklı mecralar üzerinden de satışlarını veya tanıtımlarını yapmamız lazım. Tanıtımdan kastım illa orada bir satın alma butonunun olmasından bahsetmiyorum. Orada sizin ürününüzü göstereceğiniz, yapılışını göstereceğiniz ve bu ürüne nereden ulaşabileceğine dair bir link de ekleyebilirsiniz baktığınız zaman ama sonuç olarak müşteriler bir yerden değil de 10 yerden, 5 yerden farklı farklı görürse sizin görüntülenmeniz bir tarafta 5'tir, bir tarafta 50'dir, bir tarafta 100'dür ama baktığınız zaman tek bir noktada birleştim. 100 tane gelirimin yani müşterimin olduğu yere bakıyorum. Oradan satış gelmiyor ama 5 tane müşterimin gördüğü yani izleyicimin gördüğü yerden de bana 2 tane 3 tane satış düşüyor. Böyle durumlar olabiliyor. Neden? Çünkü insanlar girer girmez sizin ürünlerinizi almayabiliyorlar. Bundan dolayı da sepet mantığı güzel bir mantık. Ne kadar çok alandan aynı anda müşterilere ulaşmaya çalışırsak bizim için o kadar karlı ve güzel bir durum baktığınız zaman. Bunu söyleyebilirim. Haricinde de bizim en çok yaşadığımız problemlerden biri şuydu. Biz bir Instagram hesabı açıyoruz, onu çalıyorlar, kapanıyor ya da işte insanlara ulaşılabilirlik noktasında eksik kaldığımız noktalar olabiliyor. İkincisini, üçüncüsünü, dördüncüsünü denememiz gerektiği yerler olabiliyor. Bizim en çok yaşadığımız problem buydu. Çünkü bizim ikinci hesabımız bu baktığınız zaman ve ikinci hesabımızı da tekrardan çaldırmak gibi bir duruma girişmiş oldular. Gece saat 2 civarlarında hani tam böyle sizin uyuduğunuz veya uykuya geçeceğiniz dönemleri yakalayıp o noktalarda yardımcı olabiliyorlar. Bu da biraz daha oranın güvenlik açığının fazla olmasından kaynaklı. Burada güvenliğimizi de almamız gerekiyor kendimiz. Nedir? Maillerimizi düzenli kontrol edeceğiz. Maillerimize farklı kişilerin erişimine izin vermeyeceğiz. Haricinde şirket üzerine kurduğunuz mail bu noktada çok önemlidir. Çünkü sizin şirket bilgilerinize erişip Trendyol'dan satış yapıyorsanız Trendyol'unuza taş koyabilirler. Hepsiburada'dan satış yapıyorsanız Hepsiburada hesabına taş koyabilirler. Bundan kaynaklı da güvenliğimiz birse bizim bunu 4, 5, 6'ya 7'ye çıkarmamız gerekiyor. Giriş önlemleri alacağız. Haricinde şifrelerimizin hepsi aynı olmamalı. Örnek veriyorum 1, 2, 3, 4, 5, 6 diye bir şifre koydunuz. Bu şifreyi bir tanesinde kullanın, diğerini 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 diye koyun. Yani farklı farklı da olmasını tavsiye ediyorum burada bu noktada. Bir de ne kadar çok karmaşık ve kimsenin tahmin edemeyeceği şeyler yaparsanız o kadar güzel sizin için. Bunları küçük bir not defterine alıp kendiniz kağıt üzerinde de tutabilirsiniz. Şifrelerimi karıştırıyorum hangisi hangisiydi diyebildiğiniz noktalar olabilir. Çünkü bizim son zamanlarda çok fazla şifre değiştirmemiz oldu. Bundan dolayı da sırayla hepsini bir kenara bir köşeye not ediyoruz yeri geldiğinde kafamıza ama önemli öncelik kağıda almaya çalışın. Tavsiyedir. Başka bahsedebileceğim hangi konu olabilir sizin için bugün?
Satışlarımız yavaşlamış olabilir, duraksamış olabilir. Çünkü her gün bize satış gelecek diye bir kural yok. Neden? Çünkü sattığınız ürünün baktığınız zaman nedir onun adı? Alınabilirliği ya da sirkülasyonu az olabilir. Siz sonuç olarak ekmek satmıyorsunuz. Siz sonuç olarak bir su satışı yapmıyorsunuz veya bir gıda satışı yapmıyorsunuz. Bastığımız ürünlerin hepsi plastik. Yani ben kendi sektörüm üzerinden bahsediyorum. Bundan dolayı da mesela ürünleri 4 günde 5 günde bir yoğunluk olup biraz azaldığı dönemler olabilir. Bunlar gayet normal. Bu boş kalan, yani sizin duraksadığınız, yavaşladığınız, biraz daha siparişlerin az geldiği dönemde de şöyle yapılabilir. Hızlı bir şekilde kendi elinizdekileri bakıp kar, zarar, işte haricinde ne koyabilirim, yeni ürün ne çıkarabilirim gibi şeyleri de planlıyor, programlıyor olmanız gerekiyor. Bu da güzel bir durum sizler için. Onu da belirtmek isterim. Yani o küçük duraksama dönemleri, abi ben kötüye gidiyorum gibi değil de ben bir şeyleri geliştirerek daha fazla ne yapabilirimi düşündürmesi gerekiyor size. Çünkü sizin elinizdeki bir şirket kurduğunuz anda hemen bir ay içerisinde, 2 ay içerisinde sizi zengin edecek veya sizi arşa çıkaracak bir şey değil. Neden? Çünkü siz hangi işi açarsanız açın, market olsun, işte örnek veriyorum gözlükçülük olsun, eczacılık olsun, sizin oraya belli bir müşteri toplamanız lazım. Müşteriden kastım da şu: mesela gittiniz bir market açtınız. Market açtığınız zaman markete giren çıkan sayısının düştüğü dönemler olacak, çıktığı dönemler olacak ve işte içeriye giren insanların sizden veresiye istediği dönemler olacak gibi gibi. Farklı süreçlerden geçmeniz lazım. Sizin orada oturak sağlamanız için de ortalama bir senelik bir süreç geçiyor. Bu bir senelik süreç içerisinde de olabildiğince çok içerik üretip insanlara daha fazla şey vermeniz gerekiyor. Buraları es geçtiğiniz zaman, ben oturayım arkama yaslanayım satışlar gelsin dediğiniz zaman insanlar şunu fark ediyor: siz duruyorsunuz. Bu durduğunuzda apaçık belli oluyor. Bu nasıl? Mesela bir ay öncesinde bir Trendyol'dan şirketiniz olduğu için hesap açtınız ve satış yapmaya başladınız. İlk gün hevesle, heyecanla bir mağaza düzeni kuruyorsunuz. Mağazaya ürünlerinizi yüklüyorsunuz. Her şeyi hazırlıyorsunuz ama sonrasında bir ay geçtikten sonra siz o mağazanın düzenini değiştirmiyorsunuz. İçeriklerinizi güncellemiyorsunuz. Fiyatlarınızı güncellemiyorsunuz. Kampanyalar yapmıyorsunuz. İnsanların gözündeki algı şuna dönüyor. Ya burası biraz daha kötü, diğer taraftan alışveriş yapayıma dönüyor. Yani sizin dükkanınız ne kadar boyalı, badanalı, haricindeki içindeki eşyalar ne kadar düzgünse o kadar güzel şeyler alıyorsunuz. Burası e-ticaret için de geçerli. Yani boya badana olmasa da sizin o mağaza banerleriniz veya Instagram'dan satış yapıyorsunuzdur. Instagram'a yüklediğiniz içerikler, hikayeler, öne çıkarmalarınız, bunlar bizim için kıymetli, değer, güzel şeyler. Bunları es geçmiyoruz. Onu söyleyebilirim. Başka ilerleyen videolardan bahsedeceğim burada ufacık kısacık araya girerek. Güzel birkaç tane planımız var. Öncelikle bunu duyurmak isterim buradan. Ufak bir gezi niyetinde bir yere gitmeyi düşünüyoruz. Bir ufacık gösterim yapacağız orada. Sonrasında videoları zaten gösterdiğimiz, attığımız zaman sizler de anlarsınız. Bu bizim için güzel, kıymetli, değerli bir şey olacak. Sizlere de bu olayın nasıl ilerlediğiyle ilgili zaten ara ara videolar geliyor olacak. Bizim oraya gittiğimiz süreçte diyebilirim.
Onun haricinde de biz gittik geldik, hızlıca videolarımıza devam edeceğiz bu arada. Hani gidiyorum diye video yüklemeyi bırakmayacağım. Bilginiz olsun. Hatta stok olarak bu Bambu Lab'in ve Creality'nin de dediğim gibi dilimleme programlarından bahsedeceğim. Genel mantık aslında baktığınız zaman aynı. Birbirlerine çok yakınlar, benzerler. Bunları ekleyip en azından Creality kullanıcısının da Creality üzerinde hani benim YouTube videolarıma girip hızlı bir şekilde görebilmesini, Bambu kullanıcısının da hızlı bir şekilde gelip benim videolarımdan görebilmesini veya işte Zax almış, Zax kullanan bu firmayla çalışan kişilerin de Xtax'ta bunu nasıl kullanabileceğiyle ilgili girip benim videolarımdan ben bunları bu şekilde yaparak daha iyi hale getirebilirim demelerini istiyorum. Sizler için de öyle. Çünkü 3D yazıcılar dediğim gibi siz milyonluk bir cihaz alın, koyun evinize getirin. Başındaki operatör kötü olduğu sürece sizin çıkan ürünleriniz hiçbir zaman iyi olmayacak. Dış yüzey pürüzsüz olabilir belki ama destek atmadığınız bir yerde sarkma olabilir gibi gibi farklı faktörler var. Bunları da sırayla ilerletiyor olacağım. Hatta araya şöyle de bir şey yapacağım. Kendi ürünlerimden. Ben işte bu ürünü basarken ne gibi ayarlar yapıyorum veya herhangi bir figür siparişim geldi. Bu figürü basarken ne gibi bir ayarlar yapıyorum, bunları da gösteriyor olacağım. Haricinde eşim boyama üzerine yapıyor. Boyama üzerine de olduğundan kaynaklı orada da airbrush'la boyamalarımız veya fırçayla yeri geldiği zaman boyamalarımızın da nasıl yapıldığından ufacık gösterimler sağlıyor olacağız. Çok detaylı olmayabilir, çok profesyonel olmayabilir ama elimizden geldiğince hem biz bunları yapıyoruz, bakın bunları siz de yapabilirsiniz'e getirmiş olacağız. Çünkü İnsanların artık üretmesi gerekiyor. Kendi evimizde fabrikalarımız var. Bu fabrikaları boşa almadık. Ondan kaynaklı da fabrikalarımız durmadan çalışıyor olmaları gerekiyor. Bunu söyleyebilirim. Kısa kısa günlerde atmaya çalışıyorum videoları. Çünkü canlı yayın niteliğinde olacak bizim için. Bundan kaynaklı bilginiz olsun. Benim bugün eklemek istediklerim bunlar. Çok uzun bir video değil, farkındayım ama burada en başında söylediğim olayı tekrarlamak istiyorum. Bir yerde satış yapıyorum, bir yerden güzel bir şeyler çıkartıyorum demek istediğimiz zaman tek bir noktadan değil de farklı 5-6 noktadan üst üste peş peşe videolar atmam gerekiyor veya farklı kanallardan, farklı yerlerden müşterilere ulaşmam lazım. Çünkü ben girdim pıt diye bir anda 500 tane 600 tane müşteriye ulaşamayacağım. Bundan kaynaklı olarak da elimden geldiğince diğer müşterilere ulaşabileceğim yerler veya bir tarafın eksiğini diğer tarafın tamamlayacağı videolara ulaşmam gerekiyor. Bunun da altını çizerek bugünkü videomu burada kapatıyorum. Kendinize iyi bakın diliyorum. Güzel bir hafta sonu geçirmişsinizdir umarım. Güzel üreteceğiniz ürünler çıkarmışsınızdır veya onlar için projeler tasarlamışsınızdır. Sizleri de bu şekilde değerlendirecek, güzel bir şekilde güçlendirecek yerlere yöneltmek istediğimi tekrardan belirtmek istiyorum. Bunu birlikte yapabiliriz. Siz bana yardımcı oluyorsunuz. Ben sizlere yardımcı oluyorum. Videomuz kısa oldu ama güzel bir video olduğunu düşünerekten bu videoyu kapatıyorum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere diliyorum. Sağlıcakla kalın.